Proforma fatura. Fatura modülünden proforma faturayı seçelim. Fatura no alanına kendi belirlediğimiz bir numara verelim. Fatura tarihi alanına proforma fatura düzenlediğimiz tarihi girelim. Cari kodu alanında proforma faturaya verdiğimiz cari hesabı seçelim. Şayet firmanın cari kodunu bilmiyorsak klavyeden F dört tuşuna basarak veya mouse'a sol tıklayıp cari hesaplar penceresine ulaşıp buradan seçebiliriz. Fatura not alanına proforma fatura ile ilgili bir not yazabiliriz. Teklif tarihi alanına teklif verdiğimiz tarihi girelim. Teslim tarihi alanına proforma faturadaki ürünleri teslim etmeye taahhüt ettiğimiz tarihi girelim. Stoka işlensin alanının yanındaki kutucuğu işaretleyelim. Bu ürünleri bu firmaya rezerv etmek amacıyla stok miktarlarından düşebiliriz. Cari hesaba işlensin alanındaki yanındaki kutucuğu işaretleyerek ilgili cari hesabın risk limitini kontrol etmek için hesabına borç kaydedebiliriz. Proforma faturaya ilgili bilgi alanlarına girdikten sonra şimdi de proforma faturadaki ürünlerin girişini yapalım. Stok kodu alanında ürünün stok kodunu yazalım. Şayet ürünün stok kodunu bilmiyorsak mouse'a sol tıklayıp stok penceresine ulaşıp ilgili ürünü buradan seçelim. Miktar alanında ürünün miktarını girelim. Birim alanında stok kartında tanımlı alış ve satışta geçerli olan birimi seçelim. Fiyat alanında bu ürünün birim fiyatını girelim. Bu alanda klavyeden F dört tuşuna basarak veya mouse'a sol tıklayarak stok kartındaki alış satış fiyatları penceresine ulaşıp bu alandan fiyat seçimi yapabiliriz. K D V alanında stok kartında tanımlamış olduğumuz K D V oranı otomatik olarak gelecektir. Şayet tanımlamamış isek bu alanda K D V oranı kendimiz girebiliriz. İndirim alanında bu ürünün indirim, indirim oranını girelim. Ö T V alanında bu ürün bir Ö T V'ye tabi ise bu oranı girelim. Fiyat alanında gireceğimiz birim fiyatlara K D V dahil ise K D V dahil seçeneğin yanındaki kutucuğu işaretleyelim.
İndirim yüzde tutar alanına proforma faturanın genel iskonto oranını girelim. Şayet indirim yüzde olarak değil de tutar olarak hesaplamak istiyorsak fiyat seçim alanına bu tutarı girelim. Bu tutarı isabet eden iskonto yüzde olarak hesaplanacaktır. İşlemlerimiz bittikten sonra kaydet butonuna tıklayalım. Proforma faturayı kaydettikten sonra A S faturası oluştur seçeneğine tıklayarak bu proforma faturayı otomatik olarak alış veya satış faturasına çevirebiliriz. Kaydettiğimiz faturayı yazdırmak için fatura yazdır butonuna tıkladığımızda faturanın ön izleme sayfası gelecektir. Bu alanda yazıcı ikonuna tıklayalım. Karşımıza gelen pencerede yazdırma seçeneklerini belirleyelim ve tamam butonuna tıklayalım.